Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 4. Sınıf Din Kültürü kitabı sayfa 97, 98, 99 MEB yayınlarını yapacağız. 4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ders kitabı Bir Dua Tanıyorum, Salli Barik duaları ve anlamları, cevapları sayfa 97, 98, 99'u yapacağız. 4. Sınıf Din Kültürü kitabı Bir Dua Tanıyorum, Salli ve Barik duaları ve anlamları, metni cevapları. 4. Sınıf Din Kültürü kitabı sayfa 97'den 99'a kadar. Soru: Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgi ve saygımızı nasıl ifade edersiniz? Cevap: Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgi ve saygımı onun ismini kullanırken Hz. Efendimiz gibi ifadeler kullanarak ismi geçtiği zaman salavat getirerek ve ona olan sevgimi ve saygımı ifade edecek cümleler kullanarak gösteririm. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e olan sevginin çok önemli olduğunu ifade ettiği için Müslümanların Peygamber Efendimiz'i tanıması ve onu tanıdıkça sevmesi önemlidir. 4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 99 cevapları. Okuyalım. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin soyu kızı Hz. Fatıma radıyallahu anh'dan devam etmiştir. Torunları Hz. Hasan radıyallahu anh ile Hz. Hüseyin radıyallahu anh çok seven Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onlar hakkında şöyle buyurmuştur. Bunlar benim oğullarım ve kızımın oğullarıdır. Allah'ım, ben onları seviyorum. Sen de onları sev. Onları sevenleri de sev. Tirmizi Menakıb 31. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kızlarına duyduğu sevgiyi ve değeri davranışlarıyla belli ederdi. Kızı Hz. Fatıma radıyallahu anh yanına geldiği zaman ayağa kalkar, onun elini tutar, onu öper ve kendi yerinde oturturdu. Bakınız Ebu Davud Edep 143. 144. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.